Rakip firmaların promosyonları bizi geri düşürse de kart sistemi uygulamasıyla müşterileri geri çekebiliriz.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben bütün kahvelerimizde %10'luk bir indirime gitmeyi düşünüyorum. Aradaki fiyat farkı müşterilerimizi geri kazanmamızı sağlayabilir.
O zaman kâr marjını aşağı çekmiş olmaz mıyız?
Şu noktada önemli olan ilk etapta müşteriyi geri çekmek. Daha sonra ilk 6 ay içinde 3'er aylık arayla %5'lik bir fiyat artışı yaparak bu açığı kapatabiliriz. Önerdiğin kart sistemini de uygulamaya koyarsak bu dönemi minimum hasarla atlatabileceğimizi düşünüyorum. Domuz eti, domuz eti yapıyorlar. Domuz eti yapıyorlar arkadaşlar bunlar. Mamullerinde domuz eti var. Bu kahvelerinde domuz eti var. Zaten bunların adı ne? Delicious Coffee. Tersten oku. Ne oluyor? F O Ç Solidity. Yani diyor ki biz Hristiyan misyoneriyiz. Yaşasın domuz türü mamuller diyor.